Kıymetli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün pazara gitmiş. Çok uzaklardan birisi gelmiş. Gelen adam da deve çobanıymış. Ne demek deve çobanı? Develerini otlatan bir adam demek. Medine'ye gelmiş, Peygamber Efendimiz'i görmek istiyor. Fakat üzerinde deve kokusu var. Mahcup olurum diye önce çarşıya uğrayayım, koku alıp üzerime koku sıkayım, üzerim deve kokmasın demiş. Peygamber Efendimizin yanına gidecek, ilk defa görüşecek, kokucu şaşırmış. Siz kimsiniz efendim? Ben çok uzaklardan geliyorum, deve çobanıyım. Niye geldin demiş. Resulullah'ı görmeye geldim demiş. Niye koku sürüyorsun deyince deve çobanıyım, üzerim deve kokmasın demiş. O anda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pazardalar ve çobanla sırt sırtalar. Kokucu demiş ki arkanı dön, bak Resulullah orada demiş. Mescide gitmene gerek yok. Bir dönüyor ki Efendimizle karşı karşıya geliyor. Çoban ilk defa gördüğü peygamberimizi o heyecan ve o aşkla böyle zangır zangır titremeye başlıyor. Efendimiz buyuruyor ki Üsküt ya ahi, sakin ol, sakin ol ve sus. Ben Mekke'de kuru ekmek yiyen Amine'nin oğlu Muhammed'im diyor. İfadeyi görüyor musunuz? Yani ben Resulullah'ım, ben Muhammed'im. Allah bana kitap indirdi övünmüyor bunların hiçbirisiyle. Ne diyor? Ben Mekke'de kuru ekmek yiyen Amine'nin oğlu Muhammed'im diyor.